Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Türkçe dersinden metin çalışması ve biraz da zıt anlamlı kelimeleri işleyeceğiz, öğreneceğiz. Biliyorsak etkinliklere katılacağız. Ee, özellikle Nisa ve Eymen için söylüyorum. Ee, onlar benim öğrencilerim. Bu videoyu izliyorlarsa ben de onları çok özledim. Umarım videoları ve soru testleri takip ediyorlardır. Takip ettiklerine inanıyorum. Hiçbir videoyu, hiçbir dersi kaçırmadan aynen devam etmelerini istiyorum. Hadi dersimize başlayalım. Hmm, metnimizin adı Dedem Korkut Agah'ı nereye götürüyor? Şimdi sizlerden bu videoyu durdurup metni baştan sona bir kez kendiniz okumanızı istiyorum. Evet, biraz uzun ama durdurduğunuzda ben de sizi bekliyormuş gibi olacağım. Hadi bakalım durdurup okuyoruz. Evet, şimdi videomuzu durdurdunuz ve okudunuz. Şimdi bir de benden dinleyin metni. Dedem Korkut Agah'ı nereye götürüyor? Dedem Korkut. Agah, Dedem Korkut'u görünce nedense rahatlıyor. Dedem Korkut Agah'a kendisini takip etmesini öğütlüyor. Birlikte evin tavan arasına çıkıyorlar. Agah buraya ilk defa çıkıyor. Korkuyor. Elbette hayır. Çünkü yanında dedesi var. Dedem Korkut büyük bir sandık çıkarıyor ve Agah'tan onu açmasını istiyor. Agah heyecanlanıyor. Kalbi neredeyse yerinden çıkacakmış gibi güm güm atıyor. Sandık açılıyor ve içinden çil çil altınlar çıkıyor. Garip bir duygu kaplıyor Agah'ın içine. Her şeyin görüldüğünden farklı olacağını hissediyor o an. İlk defa adının hakkını veriyor, uyanıyor. Dede Korkut altınların içine daldırıyor elini ve bir kitap çıkarıyor. Altınlarla kala kala Altınlaşmış bir kitap. Kitabın kapa- kapağında Hazineyi Agah yazıyor. Altınların gerçek altın olmadığını anlıyor Agah. Dedem Korkut sakalını sıvazlıyor o, ve o Davudi sesiyle "Agah evladım" diyor. "Eğer bu hazineye sahip olursan altın senin kölen olur. Bu hazineye sahip olmadan zengin olmaya çalışırsan sen altınların kölesi olursun. Senden bir isteğim var. Bu kitabı otuz üç günde okuyup bitirmen. Sakın unutma. Tamı tamına otuz üç gün." Dedem Korkut kayboluyor birden. Agah rüyada olup olmadığını anlamak için kendini tokatlıyor. Ne dersiniz? Agah'ın başından geçenler yoksa bir rüya mı? Agah rüyada olmadığını anlıyor. Sonra bütün dikkati kitapta topluyor. Eli kitabın kapağına uzanıyor. Evet çocuklar, metnimizi okuduk. Ee, birazcık metnimizin içinde geçenleri aklınızda tutmanız lazım. Çünkü birazdan bazı sorular yanıtlayacağız. Eğer anlamadıysanız metni tekrar tekrar okumanızı istiyorum. Videoyu durdurup. Evet, anlamadıysanız durdurup tekrar okuyun. Anladığınızda artık devam edelim. Sorularımıza geçelim hadi. Birinci sorumuz. Dedem Korkut Agah'a ne öğütlüyor? Hmm, ne öğütlüyordu? Kendisini takip etmesini öğütlüyordu. Agah ile Dedem Korkut birlikte nereye çıkıyorlar? Hatırlıyor musunuz? Evin tavan arasına çıkıyorlar. Dedem Korkut Agah'tan neyi açmasını istiyor? İçinden çilçil altınlar çıkan neydi? Evet, sandığı açmasını istiyor. Agah'ın kalbi nasıl atıyor? Nasıl atıyordu? Güm güm. Evet, yerinden çıkacakmış gibi güm güm atıyor. Sandık açılınca içinden ne çıkıyor? Ne çıkıyordu? Çilçil altınlar çıkıyor. Ama devamında bir de ne çıkıyordu? Kitaplar. Evet, ben yazmayı unutmuşum ama sizler hatırlıyorsunuz. Aferin. Dedem Korkut altınların arasından ne çıkarıyor? Hmm, az önce cevabını vermiş oldum ben bu sorunun. Evet, bir kitap çıkarıyor.
Kitabın kapağında ne yazıyor? Ne yazıyordu? Agah'ın ismiyle aynıydı sanki. Hazineyi Agah yazıyordu. Dedem Korkut Agah'tan kitabı kaç günde bitirmesini istiyor? Tamı tamına kaçtı? Evet, hatırlıyoruz. Aferin. otuz üç günde. Evet, şimdi metnimizi tamamladık. Eğer anlamadıysanız başa alıp tekrar tekrar izlemenizi öneririm çocuklar. Anladıysanız devam edelim. Zıt anlamlı kelimeleri öğrenelim. Hadi bakalım. Neymiş bu zıt anlamlı kelimeler? Anlamları birbirinin tersi olan kelimelere zıt yani karşıt anlamlı kelimeler denir. Anlamları birbirinin tersi. Allah Allah, nasıl acaba? Hadi bakalım. Kapalı kapı, açık kapı. Kapalı ve açık. Demek ki birbirinin tam tersi. Dolu bardak, boş bardak. Birbirinin tam zıttı. Dolu ve boş. Yavaş kaplumbağa, hızlı tavşan. Zıt anlamlı kelimeler yavaş ve hızlı. Büyük fil, küçük fare. Büyük kelimesinin zıttı küçük. Eski ayakkabı, tam tersi yeni ayakkabı. Eskinin zıttı yeni. Ağır demir, hafif pamuk. Ağır kelimesinin zıt anlamlısı hafif. Şimdi beraber aşağıda verilen kelimelerin zıt anlamlarını karşılarına yazınız. Etkinliğimizi yapalım. Gündüz var, usta var, ince var, kolay var, bir sürü kelime var. Sırayla başlayalım. Gündüz kelimesinin zıt anlamlısı. Gündüzün tam tersi. Gündüzün saatler sonrası tam tersi gece. Usta kelimesinin zıt anlamlısı düşünelim. Bir insan bir işte usta ise tam tersi acemi de olabilir, değil mi? Ustanın zıttı acemi. Bir ürün pahalı, tam tersi çok ucuz olabilir. Pahalı kelimesinin zıt anlamlısı ucuz. Çürük. Biraz düşünelim. Mesela çürük meyve sebze. Tam tersi Sağlam ya da taze. Aa, çok özür dilerim. Taze kelimesi değil. Çürüğün tam tersi sağlam. Mesela bu sandalyenin ayağı çürük. Bu sandalyenin ayağı çok sağlam. Zengin, zıttı. Parası çok olan demek. Parası hiç olmayan. Evet, fakir. İnce, ip ince. İnce ip ya da kalın ip. Zıt anlamlısı kalın. Kolayın zıt anlamlısı soru çok kolay. Soru çok zor. Derin, denizin derinliği. Sığ. Tembel. Hmm, tam tersi. Tembel, çalışmayan demek. Çok çalışan, çalışkan. Kalabalık. Bir ortam ya çok kalabalıktır ya da çok tenha yani ıssızdır. Işıkları kapattık. Karanlık. Tam tersi. Işıkları açtık. Evet, aydınlık. Çirkin. Evet, güzel. Bunu bildiniz. Duyuyorum sanki seslerinizi. Sıcak kelimesinin zıt anlamlısı yazın sıcak olursa kışın soğuk olur. Cevap kelimesinin zıt anlamlısı soru. Taze kelimesinin zıt anlamlısı az önce yanlışlıkla çürük için söylemiştim. Bayat. Yukarı kelimesinin tam tersi, aynı yönün de tam tersi olan aşağı. Evet, aşağıdaki cümlelerde geçen zıt anlamlı kelimeleri bularak noktalı yerlere yazınız. Ee, şimdi ben noktalı yerlere yazmadım. Birazdan beraber bakıp bulalım. Altlarını çizelim. Sizler de defterlerinize not edin, olur mu? Hadi cümlelerimizi okumaya başlayalım. Yararlı besinlerden fazla tüketmek de zararlı olabilir. Bakalım. Yararlı, tam tersi zararlı. Evet. Hadi bunu not edelim. Bir sonrakine geçelim. Odamın altını üstüne getirdim ama çoraplarımı bulamadım. Alt, üst. Zıt anlamları bulduk. Hadi bunu da yazalım. Şehrin giriş ve çıkışları polis tarafından tutulmuştu. Giriş, tam tersi, çıkış. İnsanlar gençliğin değerini yaşlanınca anlarmış. Bir insan gençtir, tam tersi yani zıttı, yaşlıdır. Bulduk.
Annem acı biberlerle sos, tatlı biberlerle salça yaptı. Görebiliyor musunuz? Acı kelimesinin zıt anlamlısı tatlı. Bunu da yazıyoruz. Pazarlarda ürünler üreticiden tüketiciye aracısız ulaşır. Üretici üretendir. Tüketici de üretileni tüketendir. Zıt anlamlılar üretici ve tüketici. Hepiniz not aldınız değil mi? Eğer not almadıysanız, yetişemediyseniz durdurup yazmaya devam edebilirsiniz. Hadi devam edelim. Aa, bitmiş. Bugünlük bu kadar. Umarım keyifle dinlemişsinizdir ve çalışmalarınızı yapıyorsunuzdur çocuklar. Hepinize iyi çalışmalar, iyi uzaktan eğitimler diliyorum.